Herkese merhaba. 8. Kıta kitabı nihayet çıktı. Neden bu kitabın adını 8. Kıta koydum? İstanbul 16. Bienalinde bir tema vardı. O tema şuydu. Atık plastiklerden oluşan bir kıta tartışılıyordu ve buna 7. kıta adını vermişlerdi. Çeşitli kıtalardan gelen göçmenlerin küresel hareketi ve küresel devinimi üzerinden bir 8. kıta teması oluşturamaz mıyız diye düşündüm. Bu kitabın kapağını Bülent Kılıç arkadaşımız çekti. Gerçekten oldukça etkileyici bir fotoğraf. Pazarkule'de çekildi bu fotoğraf. Yani çeşitli kıtalardan gelmiş, çeşitli ülkelerden gelmiş göçmenler Avrupa sınırında Pazarkule'de yığıldılar. Bu bir kıta fotoğrafıydı aynı zamanda. 10 ülkeden göçmen işçilerin hayatını anlattım. Yani 10 farklı ülkeden: Türkmenistan, Özbekistan, Gürcistan, İran, Afganistan, Pakistan, Afrika ülkeleri ve diğer ülkelerden 10 ülke seçtim ve bu ülkelerden göçmen işçilerle 18 ay boyunca birlikte oldum. Türkiye maceralarını inceledim. Türkiye projeksiyonu üzerinden yer küredeki göçmenlere de bir analiz yapma çabası içerisinde oldum. Vardığım sonuç şu: göçmen işçiler Türkiye işçi sınıfının bir parçası ve aynı zamanda merkez kapitalist ülkelere göç akınları yaparken de inanılmaz vahşi sömürüye maruz kalıyorlar. Görünmeyen göçmen emeği transferinin görünür hale gelmesi için bu kitap son derece önemli bir kritik yere sahip diye düşünüyorum. Bu kitabı yazarken 2020 yılının başlarında bir pandemi yoktu henüz. Van Gölü'nde bir facia olmamıştı ve bir batık teknede en az 61 göçmen hayatını kaybetmemişti. Yine Avrupa Birliği ile yapılan pazarlıklarda göçmenler Pazarkule önünde bir pazarlık konusu olmamışlardı ve bir sürü insan hayatını kaybetmemişti ya da umutları sönmüş halde geri dönmemişlerdi. 10 göçmenle biz yola çıktığımızda onların proleterleşme sürecindeki hikayelerini anlattığımızda işte bunları yaşadık. Yani pandemiyi yaşadık, Pazarkule olaylarını yaşadık, Van'daki trajediyi yaşadık ve bütün bu süreçlerle birlikte kitabı sürekli yeniledik. Dolayısıyla çok tarihsel bir yerde duruyor bu kitap. Umarım beğenirsiniz.
Umarım göç alanında çalışan akademisyenlere, göçmen derneklerine katkı sunar ve umarım göçmenlerin hak mücadelesine ve yerli yabancı, yurttaş yurttaş olmayan işçi ayrımı yapmadan işçi sınıfının uluslararası enternasyonalizm mücadelesine katkı sunar. Ve umarım, tabii ki temenni ederim ki bu yolda devam eden diğer arkadaşlarıma yeni kitaplar yazmaları için bir fırsat, bir vesile sunar. Ben bir kez daha görünmeyen göçmen emeğinin görünür kılınması için bize destek veren, dayanışma sunan bütün okurlarımıza teşekkür ediyorum. Umarım beğenirsiniz.